Hatay'da büyük uyuşturucu operasyonu. İskenderun'da 810 gram metamfetamin ile yakalanan şahıs tutuklandı. Hatay Emniyet Müdürlüğü, uyuşturucu madde imal ve ticaretine karşı kararlı mücadelesine hız kesmeden devam ediyor. Son operasyon, İskenderun ilçesinde uyuşturucu ticaretine yönelik yapılan kapsamlı bir çalışmanın ardından gerçekleşti.
Kutu içerisinde
Mustafa Kemal Mahallesi ve Meydan Mahallesi'nde bulunan iki ayrı adrese yapılan baskınlarda toplamda 810 gram metamfetamin ele geçirilirken, şüpheli H.A.Ş.
metamfetamin maddesi.
isimli şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Operasyon detayları. Uyuşturucuya geçit yok. Hatay Emniyet Müdürlüğü, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, uyuşturucu ticaretine yönelik çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Aldıkları istihbarat doğrultusunda İskenderun'da uyuşturucu madde ticareti yapan H.A.Ş. isimli şahsın izini süren ekipler, şüphelinin Mustafa Kemal Mahallesi'ndeki ikametinde ve Meydan Mahallesi'ndeki konteynerinde arama yaptı. Aramalar sırasında 2 adet çalışır vaziyette hassas terazi ve 43 parça halinde toplamda 810 gram metamfetamin maddesi ele geçirildi.
Kutu içerisinde kilitli poşetlerde yaklaşık her biri ayrı ayrı 50'şer gram gelebilecek.
Ele geçirilen hassas teraziler uyuşturucu maddenin ticaretini yapmak amacıyla kullanıldığını açıkça ortaya koydu.
Renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.
Maddelerin ticarete hazır halde paketlenmiş olması ise dikkat çekti. Hassas teraziler ve metamfetamin ticaretinin önemi. Operasyonda ele geçirilen hassas teraziler, uyuşturucu madde ticaretinde en sık kullanılan araçlardan biri olarak biliniyor. Hassas teraziler, uyuşturucunun gramajını hassas bir şekilde ayarlayarak satışa hazırlamak için kullanılıyor. Özellikle metamfetamin, bağımlılık yapıcı etkisi ve piyasada hızla yayılması nedeniyle emniyet güçlerinin öncelikli mücadele ettiği uyuşturucu maddeler arasında yer alıyor.
Kutu içerisinde kilitli poşetlerde yaklaşık her biri ayrı ayrı
Mahkemeye çıkarıldı ve tutuklandı. Yapılan aramaların ardından gözaltına alınan şüpheli H.A.Ş., emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edildi.
renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.
Mahkemeye çıkarılan H.A.Ş., uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü yetkilileri, uyuşturucu ticaretine karşı yürütülen operasyonların kararlılıkla devam edeceğini belirtti. Hatay'da uyuşturucuyla mücadele. Toplumun desteği önemli. Hatay Emniyet Müdürlüğü, uyuşturucu madde ticaretine karşı toplumun desteğinin önemine dikkat çekiyor. Vatandaşların ihbarları ve polis ekiplerinin titiz çalışmaları sayesinde bölgedeki uyuşturucu satıcılarına darbe vurulmaya devam ediliyor.
Kutu içerisinde
Uyuşturucu madde ticareti ve kullanımının önlenmesi için emniyet güçlerinin yaptığı operasyonlar toplum sağlığını koruma adına büyük önem taşıyor.
poşetlerde yaklaşık her biri ayrı ayrı 50'şer gram gelebilecek. Renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.
Metamfetaminin zararları ve toplum üzerindeki etkisi.
Metamfetamin, merkezi sinir sistemi üzerinde ciddi hasarlara neden olan ve hızla bağımlılık yaratan sentetik bir uyuşturucu maddedir. Kullanıcıları üzerinde ciddi psikolojik ve fiziksel zararlara neden olan bu madde, toplum sağlığına yönelik en büyük tehditlerden biri olarak kabul ediliyor. Özellikle genç nüfusun hedef alındığı bu tür maddeler, bireylerin hem sosyal hayatını hem de sağlıklarını olumsuz etkiliyor. Yasal yaptırımlar ve ceza süreçleri. Türkiye'de uyuşturucu madde imal ve ticareti ağır cezalara tabi.
Kutu içerisinde
Uyuşturucu ticareti yapmak suçundan mahkemeye çıkarılan kişilere uzun süreli hapis cezaları ve ağır para cezaları verilebiliyor.
şekerler yaklaşık her biri ayrı ayrı 50'şer gram gelebilir.
Bu tür operasyonlar uyuşturucu tacirlerine karşı caydırıcı bir etki yaratırken toplumda güven ve huzurun sağlanmasına katkıda bulunuyor.
Renk ve görünüm itibariyle metamfetamin
Hatay Emniyet Müdürlüğü'nden uyarı. Uyuşturucuyla mücadele hepimizin görevi. Hatay Emniyet Müdürlüğü yetkilileri uyuşturucu madde ticaretiyle mücadelede vatandaşların desteğinin önemli olduğuna vurgu yapıyor. Şüpheli faaliyetlerin en kısa sürede emniyete bildirilmesi bu tür operasyonların başarılı bir şekilde sonuçlanmasında kritik rol oynuyor. Hatay halkının desteği ile uyuşturucu ticaretine yönelik yürütülen çalışmaların suç oranlarını azaltmada etkili olacağı belirtiliyor.
kutu içerisinde
Toplumsal huzur ve uyuşturucuyla mücadelenin önemi.
şekerler yaklaşık her biri ayrı ayrı 50'şer gram gelebilecek.
Hatay'da gerçekleştirilen uyuşturucu operasyonunun önemini, toplum sağlığına yönelik tehdidi ve bu tür operasyonların toplumsal huzuru sağlama konusundaki etkisini gözler önüne sermektedir.
Renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.
Uyuşturucuyla mücadelenin sadece emniyet güçlerinin değil, tüm toplumun ortak sorumluluğu olduğunu vurgulayan yetkililer, vatandaşların desteğiyle uyuşturucu ticaretinin önüne geçilebileceğini belirtmektedir.